Ortak, sakin bir yere gidelim de sana bir şey diyeceğim. Gizli.
Oo, kimler gelmiş? Kumarhanenin eski müdavimiyle eski patronu.
Takım yakışmış Ali.
İtalyano. iki bin. E dolar değil ama ha, euro. <laughs> Yakıyor değil mi?
Biz yanmadan şöyle bir geçelim ha.
E oyun oynamayana masa açmıyoruz ama. <laughs> Şaka şaka geçin tabii. Biraz. <laughs> Ezel. Haftaya büyük oyun var. Katayım mı seni de?
Ne kadar büyük?
Sana çerez. Ama heriflerden biri fena gıcık. Birinin onu yolması gerek kardeşim.
Cengiz değil mi o işin adamı?
Ne hak ya. Cengiz iş bulanınca uzar. Bana daha sağlam biri gerek. E senin kağıdın iyi. Ağzın da sıkı.
Kavgadan da kaçmam.
<laughs> Kaçmazsın. Yok.
Sen Cengiz'i satıyorsan bana göre hava hoş.
Sattım gitti. Bana da bir içki yok mu?
Vermezsen boğazımı mı sıkacaksınız?
<laughs> İyi hatırlattın. Sana iki katını verdim. Benim neyim eksikti de onu seçtin?
O iyilerin tarafında.
Ha. E ben kadınlar hep kötü adamlara kapılırlar zannederdim.
Kadınlar iyi edebilecekleri erkeklerden hoşlanırlar.
E bir bak bakayım bana. Hiç umut yok mu benim için?
Ama senin ellerin kocaman, bana koyacak yer kalmıyor ki.
Doğruyu söyle. Ezel bıraktı değil mi seni? Beni gözlemek için.
<laughs> Nasıl bildin? Şebnem Sertuna her zaman göreve hazır. <laughs>
Ne adam senin patron ama. Yani şartlar başka türlü olsa. Söyle seni fazla sıkmasın. Hiç mola almaz mısın sen?
Alamam. Patron izin vermez.
Bütün patronlara ölüm. <laughs>
Senin için söylemesi kolay. Sen başarmışsın. Kendi kendinin patronu olmuşsun.
Sen de o. Ortak yapayım seni.
Ben o kadar akıllı değilim. Bütün akıllılara ölüm. <laughs>
Bir çılgınlık yapalım mı seninle, ha?
Nasıl?
Okul asar gibi.
Aa, çok severdim okul asmayı.
Tamam işte, okul asalım, delilik yapalım, bir çılgınlık yapalım. Bir gün ara verelim bu oyuna.
Olmaz. Patronum duyarsa öldürür beni.
Anladım. Duymazsa ne yapar?
Nasıl oldum?
Bilmem. Mayosuz halini bilsem kıyaslarım.
Hadi gelsene.
Yok. Girmiyorum ben artık oraya.
Niye? Yüzme bilmiyor musun yoksa?
Kötü anılarım var diyelim.
Ne oldu, bir kız kalbini mi kırdı havuzda? Ee, hani çılgınlık yapıyorduk? Mola almıyor muyduk? Sadece bugünden mi alıyoruz? Geçmişten de almıyor muyuz mola?
Haklısın be Şebnem. Yapalım bir çılgınlık.
Bugünlüğüne.
Unutalım değil mi her şeyi? Ama benim yardım almam gerek.
Yapmıyorum ben öyle şeyler. Artık.
Mola aldık kızım. Geçmişi unuttuk.
Yani?
Yani bu sayılmaz. Dayı sağ olsun.
<laughs> Dayın da mı var senin?
Var, var. Şimdi burada olsa derdi ki... Mesele imza atmak değil kardeş. Mesele benim tarafa geçmek değil.
Neymiş mesele?
Mesele Şebbo, gelirken yanında bir hediye getirmek.
O ne ya? Nasıl bir hediye?
Öyle bir hediye ki artık istesen de geri dönemeyesin.
Bastıkça büyür geçmişin ayak izleri. Arkanda bıraktıkça ansızın önüne çıkarlar.
Sıcak yatak varken ne işimiz var ya burada bu saatte?
Anlat bana.
Ne anlatacağım ya? Dur bakayım. Ne demişler? Konuşma seviş.
Ya anlat.
Ya!
Anlat.
Ya önce bir eşyasını bir şeyini alacağım işte. Alırım ya, ne olacak? Zaten her şeyini ben giyiyorum.
Kimin? Adını söyle.
Ömer'in.
Sonra?
Sonra silah tutturacağız işte eline.
İyi gidiyorsun, devam et.
Ee, Sonra sen gece onu oyalayacaksın, ben kumarhaneye gideceğim, paraları yükleneceğim, suçu ona yükledik, gittik, bitti, hadi.
Kime? Suç kime yükleyeceğiz?
Zevk mi alıyorsun sen? Hoşuna gidiyor değil mi? Ömer'e. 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 Kimsin ya sen? Ulan çocuğu! Ulan hayvan! Değmez. Ali abi, Ali abi dur, dur Ali abi biz şaka yapıyorduk gerçekten. Ciddi bir şey yoktu abi dur. Eyşan, Eyşan bir şey desene, bir şey söyle. Şimdi ne yapacak biliyor musun şimdi?
Şimdi gidip Ömer'e söyleyecek.
Sen haber verdin. Bilerek yaptın. Ali'yi de içeri çekeyim diye. Başka çarem kalmasın diye.
Başka çaren yok. Koş, yetiş.
Hadi çık şimdi işin içinden. Kabul etmiyor tabii. Ben bilmez miyim Ali'yi? Satar mı o Ömer'i?
Satmaz mı?
Öldürsen satmaz.
Niye gitmiyor o zaman? Niye bekliyor hala? İyi iş çıkardın ortak. Gerisini ben hallederim.
Bundan sonra Eyşan benle birlikte. Cengiz de mutsuz. Ben de Cengiz'le mutsuzum. Otel işi çok iyi para getirecek. Cengiz çulsuz, güçsüz, gereksiz. Onu aradan çıkaracağız. Ama senin yardım etmen gerek.
Ulan ben senin. Sen, sen ölme, ölmedin mi lan? Seni attım ben arabadan. Ben sana oyun oynadım. Sen değil. Ben sana oyun oynamadım mı?
Hepsi, ha, her şey mi oyun? Her şey mi oyun? Ne istiyorsun?
Biliyorum çok fazla şey oluyor. Hepsini aynı anda düşünmekte zorlanıyorsun. Anlıyorum. O yüzden de senin işini bir kolaylaştırayım. Senin de yardımınla Cengiz'i hayatımızdan çıkarıyoruz. Kızıyormuş gibi davranma. Sen de çok bayılmıyorsun bu adama.
Bayılmak başka, kuyusunu kazmak başka. Bir daha yapar mıyım? Bahar'a ne derim lan? Namussuz herif. Hiç mi düşünmedin Bahar'ı?
Düşündüm. Sen de bir düşün. Bu işi yaparsan kalbi kırılmış bir Bahar'ın doğru yönlendirmeyle Ali abisinin yanına koştuğu anı düşün.
Kimsin lan sen? Nasıl bir adam yapar senin yaptığını?
Senin hayatta en çok istediğin şeyi bilen bir adam. Geldik. Ne duruyorsun? Niye gitmiyorsun?
İyi akşamlar. Eyşan Atay diye biri var mı otelde kalan? Yok tabii, o kadar da.
Evet efendim var. Aramak ister miydiniz?
Ee, yok, sürpriz olsun. Kaç numara?
Misafirlerimizin oda numaralarını
Anahtar.
iki bin on beş.
Teşekkürler.
Ezel, acil durum.
Sürpriz! <laughs> Kusura bakma ortak. Seni biraz korkuttuk. Ama parkta Eyşan'a rastlayınca... Sen de çok üzgündün be abi. Sana hoş bir oyun oynayalım dedik. Değil mi Ali? Anlatsana sen de.
Ha evet, e, Ezel aradı. Adamın ev, ev, evlilik yıl dönümü sürpriz yapalım dedi.
Oyun muydu yani?
Seni arayıp Eyşan'ı şu otelde görmüşler diyecektim ama... sen bizden hızlı çıktın. Şşş, kızmadın değil mi?
Eyşan.
Ben gerçekten bir şey yapıyor olsam sevgili kocacığım, etrafı öyle dağınık bırakır mıyım?
Bilmem. Belki de büyük bir hevesle gidiyorsan.
Ya da sana bir oyun yapıyorsam. Ama sen de hak ettin. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun kocacığım.
Ama yani ben sana hiçbir şey alamadım bile.
Titreme Cengiz. Korkacak bir şey yok bak. Arkadaşlarımız burada.
<laughs> Cidden ha. Cidden ya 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 bir tanesiniz siz, bir tanesiniz. <laughs> Donla borcum olsun, sizin gibi arkadaşlarım olsun ha benim. <laughs>
Dur lan dur Sakar dur. Dur. Dur.
Dudağını sil Cengiz. <laughs>
Hadi ben sizi geçireyim artık.
Tamam.
Geçmişin öcünü almak zordur yeğen. Geçmişle hesaplaşmak neredeyse imkansızdır. Ama bir kere niyetlendiysen o dağa tırmanmaya, sırf kendinin değil, düşmanlarının da deşeceksin geçmişlerini.